8 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 Altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.